Selam dostlar, 3 kişilik tribünden hepinize merhaba.
3 pozisyonu var Fenerbahçe'nin Başakşehir deplasmanında 8 dakikalık bölümde.
Bugün Fenerbahçe'miz Başakşehir karşısında, inşallah maçı kazanır, 3 puan alırız. Aşağıda çıkan sosyal medya hesaplarından bizi takip edip destekte bulunabilirsiniz.
Talisca, John Duran ve Pepe.
Hepinize şimdiden iyi seyirler.
Da Costa. Biraz Fred'den oyun sürüyor.
Oyna.
Kerem kalkamadı.
Haydi oğlum. Bir ver kaç.
Oğuz bıraktı. Duran'dan orta.
İçeriye güzel pas.
Oğuz orta kafa direkten dışarıya.
Fred direkten döndü. Ah ulan.
Atak başlatan Fred.
Oyna sahaya.
Sağda boşluk var, gördü o noktayı.
Hadi oyna Semedo'nun önüne oğlum.
Asensio topu aldı. Asensio. Sağında Semedo. Marco Asensio bekledi. Savunma yerleşti Başakşehir'de. Fred. Kanada Levent'e. Levent Mercan. Şimdi orta. Talisca. Çalım attı Talisca. Talisca gitti.
Aferin lan.
Talisca bir çalım daha yerde kaldı Talisca.
Free kick.
Atak devam etti şimdi.
Free kick, free kick. Çok güzel yerden free kick.
Köşe aldı. Karşılaşmanın hakemi. 35. dakika. Talisca, Anderson Talisca barajdan geri geldi. Şimdi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem çizgide, Halit bırakmadı.
Fenerbahçe'de. Hadi Talisca.
Talisca. Anderson Talisca. Talisca vurdu. Müdahale Leo Duarte'den. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Baskı Oğuz'dan kazandı Oğuz.
Biz uyandırdık ama Hadi sola.
Oğuz Aydın. Fred solda, Kerem fırladı. Aradan Talisca'ya gönderdi.
Allah be.
Talisca'dan Joseinub'a. Kerem bana neden atmadın diyor arkadaşına. Ani atak şansı Fred. Üçlükle durdu.
Çok güzel pas.
Hadi Kerem,
Offside yok.
Kerem topu aldı.
hadi Kerem.
Kerem orta.
Aa, Asensio vur Asensio.
Hadi.
Dokunamadı, bayrak havada.
Asensio.
Ondan Talisca'ya. Talisca kanada.
Çok güzel pas. Hadi Oğuz.
Oğuz hücumda.
Şu topu güzel çevir içeriye.
Fenerbahçe geliyor. Oğuz Aydın. Şimdi orta.
Ya adama nişanlıyorsunuz be.
Müdahale Peri. Halit'in pası boşta kaldı.
Haydi. Allah seni ne yapmasın Alvarez be.
Şimdi şut dışarıya Hector Alvarez.
Yapma ya.
İstediği gibi vuramadı topa Hector Alvarez.
Bomboşsun. Niye sol ayağına vuruyorsun? Pozisyonun ayak değiştirip sağ ayağına vursana.
Rakip yarı alanda Fenerbahçe'de. Duran'a pas. Jhon Duran top kaybı.
Haydi Duran.
Jhon Duran geldi. Muhammed gitti kalesinden.
Yine kaçtı ya. Evet dostlar, ilk yarı çok kötü bir maçla 0-0 tamamlandı.
Ardından Kerem topu aldığı anda maçın hakemi ilk yarıyı bitirdi.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Adnan Deniz Kaya şansı yakaladı Fenerbahçe.
Selam dostlar, ikinci yarıyla karşınızdayız.
İşte bu pozisyon.
İnşallah ilk yarıdan farklı bir maç olur.
Duran vurdu.
Aşağıda çıkan sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilir, bize destek olabilirsiniz.
Offside kararı geldi.
İkinci yarıda hepinize iyi seyirler.
Da Costa. Da Costa ceza sahasında.
Yaptık biz zaten ilk yarının editini.
Da Costa.
Ha yedik golü. Ha yedik.
Nuno Da Costa. Bıraktı Oğuz. Oğuz Ederson.
Kendi kalene at Oğuz. Kendi kalene at Oğuz.
Ederson. Çok kritik bir dokunuş.
Kendi kalesine atıyordu ha.
Yani gol atın dedik de kendi kalenize değil.
Oğuz istemeden ama Ederson son anda çok. Yine Asensio. Asensio içeri doğru gönderdi. Kafa gol!
Skriniar. Sonunda be.
Milan Skriniar!
Skriniar. Bu gole ihtiyacımız vardı bir duran top golüne.
Fenerbahçe Başakşehir'de 1-0 önde.
Yoksa başka türlü gol gelmiyordu. Bravo Skriniar.
Kaptan Skriniar golünü attı.
Golün sevincini arkadaşlarıyla paylaştı.
Şükür be. Sonunda açabildik be.
Dakika 64.
Çok kötü oynadık ama yine de golü attık.
Gol Milan Skriniar. Duran topta kaptanıyla gol buluyor Fenerbahçe.
Umarım bir gol daha atarsınız.
Oyuncuyla geliyor Fenerbahçe Brown.
Brown gidiyor.
Archie Brown gitti.
En-Nesyri offside'dasın.
Brown ceza sahasına girdi. Müdahale geldi Kemen'den.
Brown orta kesmen lazım. Hacım artık.
Olivier Kemen.
En-Nesyri offside'da ama.
Gedson Erdal ortayı yaptı. Kaleye doğru yöneldi Muhammed.
Allah.
Şimdi Fred.
Fred oradan güzel bir orta daha sen kes.
Hadi.
Fred rakip önünde Duarte yaptı ortayı.
Aha.
Skriniar indirdi.
En-Nesyri!
Gol!
Offside.
Gol!
Skriniar offside
Hiç
Bayrak havada, karşılaşma
herhalde orada. Skriniar ama
şaşırmadım
devam ediyor. Eli
offside'de değilse çok
ya.
havada.
güzel gol.
Offside kararı geldi.
Çok boş kaldı zaten orada da. Wow. Hepsi offside'de önündekilerin.
Aynen.
En-Nesyri, En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri, kaleci Muhammed.
En-Nesyri. Offside'da. Değil mi lan offside'da?
76. dakika. Gole yaklaştıran Fenerbahçe'nin En-Nesyri ile Muhammed gol şansı tanımıyor.
Vallahi En-Nesyri offside'da sanıyordum abi. Ya En-Nesyri o offside değilmiş. En-Nesyri bizi heyecanlandırmıyorsun bile karşı karşıya kaldığında, yemin ediyorum.
Yusuf En-Nesyri.
Aynen öyle ya.
Atmayacağını o kadar iyi biliyoruz ki atamayacağını, bizi heyecanlandırmıyorsun bile.
İçeride Emre Mor. Harit aradan bıraktı. Şimdi Kemen son çizgi İsmail önünde çevirdi.
Hayır!
Kafa top alanda gol!
Ederson nasıl alamıyorsun, topu üstünden geçiyor.
Bertu oyuna girdi.
Ya yapmayın oğlum ya, yapmayın ya.
Başakşehir beraberliği yakaladı.
Ya bok gibi futbol oynuyorsunuz be.
1-1 oldu.
Ya bugün gerçekten
Bertu. Oğuz kalkıp
Yani rezil bir top oynuyorsunuz be.
o kadar kötüsünüz ki.
skor 1-1 oldu. Fenerbahçe 1, Başakşehir 1. Olivier Kemen böyle çevirdi. Ederson hamle yaptı.
Bir şey yok abi.
Arkada Bertu topu ağlara yolladı. Kontrol. Archie Brown. Rakibiyle mücadelesi Brown. İki oyuncu arasında Brown. Sakladı Brown.
Korner.
Kale vuruşu kararı.
Nasıl out?
Köşe gönderisi
İnanılmazsın hocam be.
Abi korner ya. Adamın topuğundan çıktı.
Adnan Deniz Karatepe kale vuruşu dedi. Alvarez kontrol. Şimdi orta
Hadi lan.
Ya
Muhammed Cenk aldı topu.
Kucağına atıyorsunuz ya.
Muhammed Can Gezer.
önüne atıyor adamın ya. Adamın önüne atıyor bomboş ortayı.
Destek Fenerbahçe'den Ebosele.
Adamın kucağına kesiyorum be.
Ebosele.
Kaleciye doğru orta kesiyorsunuz ya.
Başakşehir oyuncu önünde Harit. Topukla devirdi.
Yazıklar olsun ya. Kaleye iki tane şut atarak maç bitiriyoruz ya.
Başakşehir'de Rams geçti. Rams Başakşehir 1, Fenerbahçe 1.
Yazık ya. Hiçbir hamle yapmadın hocam.
Maçın sonucu.
Hiçbir hamle yapamadın.
İstanbul'da iki takım da sahadan birer puanla ayrılıyor.
Yani yürüye yürüye top oynadık ya. Ne girenler ne çıkanlar hiçbir şey yapmadı.
Mücadele sonunda.
Evet arkadaşlar, maç berabere gitti 1-1 maalesef.
Skriniar 1-0 yaptı. Bertu 1-1.
Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı geceler.